Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta The Wolf Order oynuyoruz. E, yani kurt adam falan işte. Kurt adam falan oluyoruz işte böyle katil kim gibi aslında. E, ama böyle kurtlu versiyonu yani. Mesela şimdi bu e, sonda kurt kazanmış sanırım. Evet. Birazdan böyle şey çıkıyor. E, bir tane tablo çıkıyor. Orada yazıyor. Bu arada benim bir sürü şeyim var. E, altınım var. Nereye seçsem. Bu arada bunu seçmek için para gerekiyor. Hmm, bakayım. Oo, artık bu kadar para veremem. Mesela bir, biri buraya vermiş de yirmi iki para veremem ben buraya. Hayır, yine. Bizim arkadaşlar canlı yayını yarın yapabilirim. Ee, yarın çünkü yirmi dört saat içinde hazır diyordu. Oradan o yüzden yapabilirim. Yarın canlı yayına gelmeyi unutmayın. Saat kaçta yaparım? Saat tam yedide yaparım. Evet, yedide yaparım. Maç başlıyor. İnşallah kurt oluruz ya da ya kurt ya da avcı olalım. Ama şans çok düşük. Şu anda kim olduk? Venedik. Orada bir var. Hiç onu ya hiç onun yanına gitmeyeceğim. Bakayım etrafa. Bu arada parlaklık mı düşük? Yok. Neyse şöyle tutayım. <laughs> Yer çekimi çok düşük gibi. Şuradaki camdan bakalım birileri. Kurt var mı inşallah? Şu anda göremiyorum. Biri kurs, kurta dönüşürse şimdi. Ve biri ölüyor. Vallahi billahi biri ölüyor. Ben hemen yerime geçeyim. Aha. Kim o? Kurt vallahi orada. Arkadaşlar kurt orada. Şimdi abi ya olunca görüyor. Gelme lütfen. Şuraya, şuraya çıkalım. Orada. Orada inşallah gelmez. Aşağı düştü mü biterim şu anda. Buraya zıplayarak çıkamaz. Çıkamaz buraya zıplayarak. Çıkamaz değil mi? Normalde çıkamıyorlar çünkü. Aa, çık. Hayır, normalde çıkamıyordu. Kurt oraya çıkamadı. İki kişi kaldı. O da öldü zaten. Brock'muş.
Neyse arkadaşlar, video başlasın. Ay video diyorum. Oyun başlasın, hemen geliyorum. Arkadaşlar oyun başladı. Şimdi sivil yazıyor. Yani abi gelme. Abi sen misin? Bak bak bunun yanındayım. Sen misin? Hiç kimseye güvenemiyorum. Bu taraf ben geçeyim, o tarafa. Wow! Değil misin ya? Arkadaşlar bu videoyu kısa bir tutular çok uzun işte. O yüzden şimdi kapatacağım hemen. Arkadaşlar bu arada kısa tutmamın nedeni video on, on beş dakikadan uzun olamıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar tur bitti şimdi. Tur bitti. İnşallah sesim kesik olmamıştır. Büyük ihtimalle oldu ama. Hadi ama şimdi bakalım verecekler mi o? İlk önce bir, bu arada çok uzun sürüyor. Azaltabiliyor muyuz? Biz de verelim, azaltmıyormuş. Neyse bekleyelim. Boş boşuna verdik. Zaten bu seçilecek belli. İnşallah on dakikadan uzun olmamıştır. Bundan sonra kronometre tutacağım. Ay! Korkudan <laughs> düşüyordum. İnşallah burada bundan sonra kol, e, kronometre tutacağım ve kulaklık takacağım. Çünkü geçen videoda sesim çok kötü gelmiş. E, bundan dolayı takacağım. Hadi artık başla bir zahmet. Hadi inşallah kurt oluruz yani. Bismillahirrahmanirrahim. Adamları öldürelim. Tabii Bismillahirrahmanirrahim onun içinde denmez. Bakayım. Hadi be. Yok. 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 Sen desin değil mi? Buradan geçemiyoruz. Para kesesini arayacağım. Gelme. Ha, o değil. Bir dakika. Hayır. Arkadaşlar mutfağın arka kapısından dışarı çıkacağım. Holly de para kesesi. Hadi bakayım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ama kurt olsaydı şimdi dönüşmüştü. Yok. Kurt değil. Kurt arkada. Kurt orada. İyi ki görmedi. Holly öldü mü? Oraya çıkma. Be adam. Be adam. Oraya çıkmayacaktım be. Nerede? Aha vallahi orada yürüyor. Gördüm orada.
Aşağı atladı. Çabuk. Hadi. Zıplama süresi var. Bu arada arkadaşlar kurt adamı öldürdüğünde süresi uzuyor oyunun. Bakın. Kimi öldürdü? Oradakini öldürdüyse vallahi billahi. Arkadaşlar oradakini öldürmüş. Gelme. Abi lütfen ya. Ay. Lütfen. Lütfen ya. Bunun ikinci bölümünü de atacağım arkadaşlar. Hatta üst üste atabilirim. Direkt. Günde bir video, bir video atmaya çalışacağım. Bütün kapıları kırmış hayvan. Zaten hayvan da. Bu oyun bitmez ya. Bir iki kişi kalmışlar. Arkana bak. Heh. Ölmesini istiyorum hemen bitsin diye. Tamam tamam. Niye gelmiyormuş? Para kesini tabii aldı Holly ölünce. Keşke hemen aşağı atlasaydım da hemen onun şeyini alsaydım. Yay vardı ya. Avcı olursa yayı alabilirim. Yani yaya zaten bende olmuş oluyor. Arkadaşlar o zaman bugünlük buradan yeter. Çünkü on beş dakika falan olmasın. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.